Arabadaki şey ne ya?
Ne kadar garip bir şey.
Uzaylıya mı benziyor?
Aa, elinde arabanın anahtarı var. Arabayı kaçıracak.
Çabuk olun, şunu yakalayalım.
Hadi koşun arkadaşlar, yakalayalım.
Hadi.
Hadi. Bu ne ya? Anlamıyorum ki bu nasıl bir şey?
Çok çirkin.
Bence çok komik. Hadi yakalayalım şunu. Aa, ben bunu buldum. Ben de bunu buldum.
Hadi bunlarla yakalayalım onu.
Evet, bunlarla yakalayabiliriz. Arabanın bagajına geçin.
Tamam.
Tamam. Bagaja çıkma. Kilitli.
Şoför kapısından girelim. Kilitli.
Arkadaşlar toplanın. Arkadaşlar ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi ben uzaylının yanına gideceğim. Uzaylıyı oyalayacağım.
Sonra?
Nisa sen de anahtarı alacaksın. Yağmur uzaylının arkasında duracaksın.
Tamam.
Melisa 3 dediğimde uzaylıyı yakalayacağız.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım. Hadi arkadaşlar gösterin kendinizi.
Yakalayalım şu uzaylıyı.
Tamam hadi yürüyün. Sevgi ben hazırım.
Ama yere basma, yere basma.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Sevgi oyala şunu. Ya bu uzaylı buraya bakmıyor.
Ne yapsam acaba?
Sevgi bak bu işine yarayabilir. Bende de bu var.
Sevgi bende de bu var.
Nisa ver ver. Çabuk Sevgi. Ver çabuk tamam.
Tamam bunlar olur. Uzaylı, uzaylı bak burada neler var.
Bak.
Uzaylı bak burada bir sürü bonibonlar var. Bak gördün mü?
Uzaylı bunları istiyor musun? Bak burada bonibonlar var uzaylı. Bak bak buraya bak. Jelibonlar, şekerler, bir sürü şeyler var. Buraya baksana ya. Anahtarı bana ver. Sana bunları vereceğim. Uzaylı bak burada bir sürü jelibon var. Bana onu ver. Ver. Of. Yağmur arabaya girdi. Dikkatini dağıttın. Bak gördün mü? Kaldır elini. Aferin. Bak burada bir sürü şeyler var, gördün mü?
Nereye gitti bu?
Kayboldu.
Anahtarı aldım ben.
Ya anahtarı aldın mı?
Aldım aldım. Ama bir şey diyeceğim. Uzaylı nereye gitti?
Bilmiyorum ki, birden kayboldu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Araba bizde olduğuna göre.
Aklıma bir şey geliyor ama.
Hadi ya, ciddi misiniz?
Haydi koşun arabaya.
Hadi. Ne bekliyoruz? Hadi gidelim.
Anahtar.
Anahtar sende değil miydi?
Elimdeydi ama bilmiyorum ki.
Nerede o zaman?
Aa, anahtar ondaymış.
Çabuk çıkın arabadan.
Çabuk çıkın arabadan.
Allah'ım gittiler. Beni de bekleyin.
Nisa ne yapacağız? Mina bilmiyorum, içeri girdi.
Nisa bir şey yapmamız lazım.
Mina Scary Teacher geliyor.
Nisa içeri girdi.
Mina bizi arıyor.
Nisa ses çıkarma.
Bu tarafa geliyor Mina.
Nisa senin önünde.
Mina sana doğru geliyor.
Şşş, sessiz ol.
Babam nerede ya?
Markete gitmişti.
Ne marketmiş ya, gelmedi gitti.
Nisa kapı çalıyor, baban geldi.
Kapıyı nasıl açacağız? Scary Teacher evde.
Yine çaldı.
Mina açamayız, Scary Teacher evde.
Baban kapıda mı kalacak?
Babam zekidir, balkondan gelir.
Aa vallahi geldi.
Balkondan mı geldi?
Nisa balkonun kapısını aç.
Tamam gidiyorum. Bekle baba, geliyorum.
Hadi Nisa.
Tamam Mina ya.
Kapıyı açın kapıyı. Nisa. Kapıyı aç. Nisa kapıyı aç.
Aa, ne yapıyor bunlar? Niye saklanmışlar? Nisa niye açmıyorsunuz kapıyı?
Baba Scary Teacher geldi.
Kim geldi?
Scary Teacher.
Scary Teacher mı?
Evet baba, o yüzden kapıya gidemedik.
Ya ben 2 saattir kapıda zile basıyorum ya. Nerede Scary Teacher? Hani yok Scary Teacher.
Baba odaya gidiyordu en son.
Gitti, bu öbür odaya mı gitti?
Evet.
Ya ben size dondurma almıştım. Evin içinde mi şu anda? Alın dondurmalarınızı. Dondurmaları al. Saklan saklan. Şu an evin içinde mi? Eminsiniz değil mi? Bizim evimizin içinde.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hangisiydi bu Nisa?
Baba anneleri.
Aa, anne teacher mı? Eyvah. Mina açtın mı dondurmanı? Nisa açtın mı dondurmanı? Dondurmalarınızı açın, eritmeyin. Mina ben doğru mu almışım senin dondurmanı?
Evet doğru.
Tamam Nisa seninki doğru mu?
Evet. Baba Scary Teacher'a bak.
Tamam siz dondurmalarınızı yiyin. Ben hemen bakıyorum, tamam mı? Nereye gitti? Hangi odaya gitti Nisa? Hangisine gitti?
Baba bizim odaya. Evet.
Sizin odaya mı gitti?
Evet.
Tamam. Mina çıkmayın, orada kalın, tamam mı? Ben hemen şu öbür odalara bakıp geliyorum. Allah'ım ya Rabbim, hangi odada bu? Hı? Aa, ne olmuş buraya? Aa Nisa. Nisa. Aa, o oda açık. Nisa. Aa. Aa burada. Aa burada yok. Bu odada yok. Nisa burada yok. Nereye gitti bu ya? Allah'ım ya Rabbim. Aa kapı kapandı. Nisa. Nisa mıydı Mina mıydı yoksa? Yok burada kimse yok. Burada da kimse yok.
Nisa baban kayboldu.
Evet ya, gitti gelmedi.
Scary Teacher nerede acaba Nisa?
Ay içeriden ses geliyor.
Ne oldu acaba Nisa?
Öbür odada herhalde, bunlar nereye girmiş? Ne yaptınız siz?
Baba yok.
Döktünüz mü dondurmaları? Yiyor musunuz?
Evet.
Ya dökmüş gibisiniz.
Evet.
Hani bakayım, yememişsiniz ki. Döktünüz mü yerlere? Yok tamam, çabuk olun. Bir şey diyeceğim. Çabuk olmanız lazım. Mina, Nisa, Scary Teacher kayboldu.
Kayıp mı oldu?
Evet kayboldu. Birden kayboldu. Evin içindeydi, birden kayboldu. Buraya geldi mi, gördünüz mü?
Hayır.
Siz dondurmaları yediniz mi?
Hayır. Evet.
Dondurmalar nerede? Bitti mi dondurmalar?
Yedik. Evet.
Allah'ım yarabbim, Scary Teacher kayboldu. Gelin evin içinde arayalım hadi, beraber arayalım. Nisa, Mina yardım edin bana, tek başıma kaldım.
Orada.
Ne oldu?
Orada. Scary Teacher orada.
Aa Scary Teacher burada. Nisa, Mina saklanın. Hemen saklan saklan, yerlerinize geçin. Yerlerinize geçin. Bak bak bak, şuna bak. Mina, Nisa yakalayalım mı bunu? Scary Teacher'ı yakalayalım. Kimmiş merak ettim. Aa ne yapıyor bu? Aa kapıyı açıyor. Mina İçeri girmeye çalışıyor Nisa.
Baba kilitleyelim.
Mina içeri girmeye... Aa açıkmış.
Baba.
Nisa ben size demiyor muyum şunu açmayın, kapıyı kilitli bırakın diye.
Baba en son sen geldin.
En son ben mi geldim? Aa doğru söylüyorsunuz. En son ben içeri girmiştim. Aa bakıyor, ne istiyor bu? Hey Scary Teacher, ne istiyorsun? Tamam gel. Gel hadi. Gel gel Scary Teacher. Sen ne istiyorsun? Gel söyle bize. Aa geliyor ha Nisa. Vallahi sözümü dinledi, içeri geliyor. Gel gel sana soracağım. Tamam yaklaşma. Mina geç geç, sen Nisa'nın yanına geç Mina.
Evet Scary Teacher, neden geldin evimize, ne istiyorsun? Allah Allah, konuşmuyor ya. Nisa, Mina ne istiyor olabilir bu?
Baba bilmem. Bize bakıyor.
Evet, buraya doğru bakıyor.
Bakıyor. Dondurma mı istiyor acaba?
Aa, yoksa sen dondurma mı istiyorsun?
Biz yedik. Evet.
Evet biz yedik. Sen dondurma mı istiyorsun? Aa, dondurma istiyormuş. Yazık, dondurma için gelmiş. Aa.
Baba yedik ama.
Biz dondurmaları yedik. Biz dondurmaları yedik.
Baba bak bir dakika.
Ne oldu? Var mı dolapta dondurma? O belki vardır Mina.
Belki.
Bekle bakalım Scary Teacher. Hey Scary Teacher. Scary Teacher olmaya nasıl karar verdin?
Konuşmuyor bu.
Mina bu konuşmuyor ya.
Baba baba.
Ne oldu?
Bak.
Aa ne getirmiş?
Bak bu olur mu?
Aa, Scary Teacher bu olur mu? Ne getirdin ki sen?
Baba bu olmaz bak.
Ya kızım kıyma yer mi Scary Teacher? Allah aşkına ya.
Baba ben şey sordum.
Ay alemsin.
Bu dondurma büyük dondurma oluyor mu?
Ya dondurma bu donmuş ama donmuş bu şey yani kıyma donmuş kıyma. Sen dondurma getireceksin. Scary Teacher kıymayı istemedi ya. O utandı. Allah'ım ya Rabbim, sen Scary Teacher olmaya nasıl karar verdin? Ne oldu Nisa?
Baba baba bak.
Aa ne getirdin? Aa Mina bakar mısın ne getirmiş? Scary Teacher bunu almaz ki. İstiyor mu? Yiyecek mi?
Ya baba hiçbir şey istemiyor.
Aa, Nisa bu dondurma istiyor ya. Yok mu dondurma? Nisa, Mina yardım et de dondurma bulun hadi Nisa ile beraber. Nisa, Mina çabuk olun.
Baba baba.
Ah ne oldu?
Bak.
Aldınız mı? Aa Mina sen de bulmuşsun. Nisa da bulmuş iki tane. Şimdi Scary Teacher, deli öğretmen sana iki tane dondurma vereceğiz. Ama bunları yiyince gideceksin, tamam mı? Evet, bunları yiyince gidecek misin? Aa Mina bunları yiyince gideceğim diyor. Gidecekmiş. Evet aldın. Onu da aldın. Aa aldı. Hani gitmiyorsun, bizi mi kandırdın yoksa? Ah.
Aa baba kayboldu.
Kayboldu Mina. Gitti bu. Aa, nereden gitti ya? Birden kayboldu. Aa sözünün eriymiş ya Scary Teacher. Mina kaybettik. Scary Teacher'dan kurtulduk Mina çak. Harikaydın Nisa. Kurtulduk ya şu Scary Teacher'dan. Bir şey söyleyeceğim. Ya pencerelerimizin hepsi açık ya. Her şey gelir buradan. Scary Teacher da gelir. Hello Neighbor da gelir. Nisa şu an haline bak, ne oldu?
Baba. Baba annem gelecek, ortalığa bak.
Ne oldu? Annen gelecek. Aa Mina, Mina bak anne gelecek Nisa, ortalık batmış. Çabuk şuraları toplayın. Ya Nisa ben sana topla diyorum, sen batırıyorsun, ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Mina ya toplayacaksınız diyorum, siz topları atıyorsunuz ya. Allah'ım ya Rabbim. Nisa anne gelecek. Allah'ım Mina ne yapıyorsunuz, dağıtmayın. Ya kafayı yiyeceğim. Ya her yer batmış, şuraya bakar mısınız? Oh, birbirlerine top atıyor bunlar. Ya cam kırılacak. Eyvah kapı çalacak şimdi. Ne yapacağım, ben saklansam mı? Ben bir yere mi saklansam acaba? Ya ben gidiyorum, dayanamayacağım. Benim bir yere saklanmam lazım. Ben sizi tanımıyorum. Bir de anne geldiği zaman Nisa bugün babam hiç evde yoktu deyin, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Hayır. Hayır.